Billy was a boy who liked to annoy any animals that he found. But things have changed, he's been rearranged, and his life has turned around. Billy the cat, now he's got 4 feet. Billy the cat, now he lives on the street. Billy the cat, in trouble every day. Billy the cat, not just another stray. Billy the cat, can't even meow. Billy the cat, 'cause he don't know how. He's a boy inside a cat.
Daha fazla bu çöp yemeklerine dayanabileceğimi sanmıyorum. Gerçek bir yemek istiyorum. Biftek, patates. Bay Hubbard buna bayılıyor aslında. Acaba hiç hastalanmıyor mu?
Biliyor musun Billy, bazen zengin adamların masalarından gelen bu artıklardan bıkıyorum.
Bunu hiçbir zaman söylemeyeceksin sandım.
Biliyorum, benim gastronomik standartlarımı alçaltmam oldukça şok edici olurdu. Ama her gurmenin içinde daha basit bir mutfak anlayışı isteği vardır tabii. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Hayır, hayır, hayır. Sıradan kedilerin yediği şu teneke yemeklerden denemeyi çok isterdim. Onların da çok iyi olduğunu duydum ben.
Ama onları açması için bir insana ihtiyacım var.
Aynen. Ama biz bu adi ırkla birlikte yaşayamadığımız için sanırım Grossmayer'ın zengin artıklarından yemeye devam etmek zorundayım.
Zavallı Bay Hubbard. Geç olmaya başladı.
Harika Billy. Sokaklar boş olacak yani. Eve yavaş yavaş, umursamaz bir şekilde gidebiliriz. Hadi gel benimle.
Anlaştık o zaman Bay Edmunds. Yeni kedi yemeği kampanyamın yeni bir yıldıza ihtiyacı var.
Kesinlikle. Gerçek bir damak zevki olan safkan bir kediye. Size uygun olan kedigil üyesine Bay Gourmand.
Ama öyle bir kediyi nasıl bulacağız?
Bütün modellik ajanslarıyla iletişime geçeceğim.
Üzgünüm Edmunds ama sürekli o eski suratları gönderiyorlar. Ben daha önce görülmemiş bir kedi istiyorum. Gourmand kedisi.
Öyle diyorsan yarın hemen araştırmaya başlayacağım.
Harika.
Ah. <laughs>
Ona bir bak.
Kaplan gibi çizgili olan güzel görünüyor.
O olmaz. Çok küçük. Diğeri çok güzel.
Ha?
Ah, yanlış bir şey mi var Billy?
Şu iki adam bizimle ilgili konuşuyorlar.
Tabii ki biz bu şehrin önemli bir konusuyuz. <laughs>
Ah! Çabuk Bay Hubert, peşimizden geliyorlar, kaç!
Sevgili çocuğum, dolu bir mideyle hiçbir yere koşmaya niyetim yok benim. Oh.
Ah, büyüleyici.
Daha da iyi. Tam istediğimiz gibi.
Bunlar benim hakkımda ne diyorlar Billy?
Aa, seni çok yakışıklı bulmuşlar.
Ah, ne kadar güzel. <laughs>
Gel pisi pisi pisi. Gel kedicik.
Oh. Ah, biliyor musun, bunun aslında güzel bir şey olduğunu düşünüyorum Billy.
Ben bir çocukken bana yabancılardan şeker almamam söylenmişti Bay Hubert.
Ya Billy, bu saçmalık. Aa, bırakın beni.
Aa, bırakın onu!
Yardım edin.
Bırakın onu!
Billy yardım et.
Bırak küçük canavar, git buradan. Aa, git buradan küçük canavar, git buradan.
Oo!
Aa!
Yardım edin.
Aa! Oo!
Oo! Billy yardım et.
<laughs>
Aa! Bay Hubert! Bay Hubert! Bay Hubert! Bay Hubert!
Bana hala biraz cadde kedisi gibi görünüyor Bay Gormand.
Tek ihtiyacı olan yeni bir tarz. Ve sonra o hazır olur olmaz reklamı çekeriz.
Bu insanların iletişim yeteneğini geliştirmeli. Bize söyledikleri tek şey kedicik, pisi pisi, pisi pisi. Bu çok iğrenç.
Sanırım ürünümüze nasıl tepki verdiğine bakmalıyız.
Ne demek istediğimi anlıyor musun? Bu iğrenç şey ne? Sanırım bu iğrenç şeyi yememi istiyorlar.
Ah.
Tam bir sabıkalılar albümü. Tabii Hunter, Mad Max, Paul Newman, Tomet Cruz, Burma Thurman, Rex Harrison ve Mia Farrow. Oh, peki. En iyisi bir şov sahnelemek.
O doğuştan yetenekli.
Queenie, Blakey, Bay Hubert'ı kaçırdılar.
Beni uyandırdın seni tüy torbası.
Ama Bay Hubert'ı sokağın ortasından kaçırdılar.
Ne? Bay Hubert mı? Nasıl?
Onu tuzağa düşürdüler. Ona yiyecek bir şey verdiler ve sonra arabaya kapattılar.
Ah!
Kedi sığınağından bir yakalama ekibidir. Bunu anlaması gerekirdi aptal.
Zavallı Bay Hubert şimdi bile. Bu olay nerede gerçekleşti?
Grossmeyer'ın orada. Restorandan çıkan iki adam.
Bana kedi sığınağının işi gibi gelmedi.
Eminim arabayı bulabiliriz. Kocamandı.
Ah, her zamanki gibi dört ayak üstüne düşmüş anlaşılan. Uykuya devam edebiliriz.
Numarayı aldım.
Onu karanlıkta bulamayız. Yarın sabah ilk iş aramaya başlarız.
Aa. Oh. Umarım Bay Hubert iyidir.
Ay, kimse benim temizleme talimatlarımı okumadı mı? Sıcak suda yıkanmamalıyım ben. No! Yüksek ısıda kurulama tüy çekmesine neden oluyor. İhtarname çekiyorum. Oh, hayır, manikür olmaz. Ay.
Tamam. Sette sessizlik. Sessizlik! Herkes hazır mı? Tamam, kamera hazır ve kayıt. Kes! Harika! Bir seferde hallettik.
Kedicik kendinden bir yıldız yarattı.
Oh.
Tamam. Bu kedi için her şeyin en iyisi olmasını istiyorum, anladınız mı? O çok değerli, çok özel. İstediği her şeyi almalı.
Bir şey görüyor musun Queenie?
Hayır, sadece bir yığın erkek kedi.
Onlara gidip Bay Hubert'ı görüp görmediklerini sormaya değer mi sence?
Sanırım buna gerek yok. Hem yakalanabiliriz. Ona seslenmeye dene.
Bay Hubert! Orada mısın?
Burada değil.
Burada değil.
Burada değil. Çıkarın bizi buradan.
Hadi Billy, gidelim ve orada olmadığı için Tanrı'ya şükredelim.
Bize ne olacak?
Bay Hubert'ın çok acı çektiğine dair bir hissim var nedense.
Sanırım öldüm ve cennete gittim. Ay, hayır, hayır, hayır. Ben hala yaşıyorum. Doğuştan hakkım olan lüksü sonunda buldum galiba.
Her şey iyi değil mi kıymetlim? Reklam bu akşam yayınlanıyor. Yarından itibaren dünyadaki en ünlü kedi sen olacaksın.
Sanki konuşabiliyormuş gibi.
Ben içeri giriyorum.
Seni orada tutarlar. Seni artık bir kedisin Billy, bir çocuk değil. Sana yardım etmezler.
Yardım etmeleri gerekmiyor. Arabanın numarasını aldım. Ben kendime yardım ederim.
Hey, dikkatli ol kedicik.
Peyniri ve turşulu sandviç. Şimdi okulda bana öğretmeye çalıştıkları o şeyleri hatırlıyor muyum bir bakalım. Tamam. Ana sisteme girdim. Bakalım o araba kimin? Gourmand Kedi Yemeği Şirketi mi? Blackie'nin dediği doğru değil. Bay Hubert dört ayak üzerine düşmemiş.
Hey kedicik, ne yapıyorsun? Hey, ne yapmaya çalışıyorsun? Sana sandviçimi nasıl çalacağını mı öğrettiler? Bir gün buna pişman olacaksın. Burada ne yapıyorsun? Bunu yapamayacağını biliyorsun.
Bu panik nedir Billy?
Önceki hayatımda burada olduğumu hatırladım da.
Arabayla ilgili bir şey buldun mu peki?
Evet, bir kedi yemeği şirketine ait.
Bu ne anlama geliyor olabilir? Bir kedi yemeği şirketi bir kediden ne istiyor olabilir ki?
Sanırım Bay Hubert üzerinde garip deneyler yapılıyor. Belki de kafası elektrotlarla dolu.
Billy, hayal gücün çok büyük. Belki de Bay Hubert'ı yemeğin tadına bakması için almışlardır.
Bir saniye bile dayanamaz. Hayatı boyunca hiçbir paketten ya da tenekeden yemek yememiş.
Queenie bak.
Kediler imparator bile olsa yine de Gourmand'ı seçer.
Bay Hubert, kedi yemeği reklamında.
Buna inanamıyorum.
Kediler artık ihtiyaçları olan her şeye sahip.
Satışçımızla şimdi konuştum. Reklama bayılmışlar.
Harika. Ve bu yalnızca başlangıç. Daha posterler ve reklam ilanları olacak.
Bu arada binlerce insan telefon açıp kediyi alıp alamayacaklarını sormuş.
Ne kadar harika. Ve o bizim. Hayatımızın sonuna kadar.
Bu neredeyse kibardı. Bozuk yemeğinizi güzel göstereceğim ve sonra ne olacak? Ağzımın payını alacağım. Yani burada yıldız kim, affedersiniz?
Sanctifer ne istiyorsun?
<laughs> Günaydın Billy. Bu aracın artık yalnız bir sahibi olduğunu duydum.
Bay Hubert yakında geri gelecektir.
Bu arada sanırım burası bir kişi için fazla büyük. En azından ikinizden biri için.
Onu seninle paylaşmayacağım kesin.
Benimle paylaşmanı istemeyecektim zaten. Çünkü yalnızca benim olacak.
Burası senin değil.
Artık koruyucun yok. Bu yüzden hala kafam atmamışken buradan gitsen iyi olur.
Dinle Sanctifer. Kimse burayı benden alamaz.
Billy, mantıklı ol ve buradan git.
Burası benim evim.
Hayır, hayır. Burası Bay Hubert'a ait. Sen onun misafiriydin. Bu Cadillac'ı kendime alıyorum.
Neye dayanarak?
Senden daha büyük olduğuma dayanarak.
Aa! Aa! Sana bu hakkı veren ne?
Güçlü olan kazanır lafını duymadın mı hiç?
Uyan dostum, önümüzde uzun bir gün var. Ve tatman için 3 yeni gourmand lezzeti var.
Birincisi uskumrulu, ikincisi domuz eti, üçüncüsü de...
Ya bu şey kesinlikle iğrenç kokuyor. Tam köpeklere göre. Bir yıldıza böyle davranılmamalı.
Evet, şimdiye bakalım ve böylece en iyisi hangisiymiş görelim.
Yatakta kahvaltının bu kadar kötü olacağını hiç düşünmemiştim.
Yanında bir arkadaşın yokken şehir korkutucu bir yer oluyor. Ve bir sonraki yemeğinin nereden geleceğini bilmediğinde de. Aa, aa,
Artık caddelerde yürümek yok kedicik. Patilerin çok değerli. İşte senin için baştan sona lüks.
Ya.
Devam et sürmeye.
aa, aa.
Oh.
Hey, özür dilerim.
Seni burada bulmayı ummuyordum.
Artık değil Queenie. Sokak köpekleri kontrolü ele aldı ve Sanctifer Cadillac'a taşındı.
Hadi Bay Hubert'ı bulup geri getirelim.
Ama artık o bir televizyon yıldızı. Geri gelmek istemeyecektir.
Göreceğiz. Hadi o kedi yemeği fabrikasını bulalım, olur mu?
Burada bir harita bulacağımı biliyordum. Ve onu bulunca da Gourmand Kedi Yemeği Fabrikası'nı bulacaktım. Aha! Bunu tahmin etmeliydim. Gortmant'ın olduğu yer Upper Cross köpeklerinin bölgesi.
Cesur olmalıyız Billy.
Burası oldukça güzel değil mi? Sokakta hiç çöp kutusu yok.
İçeride tutuyorlar.
Bizim gibi kedileri uzak tutmak için herhalde.
Evet, bu çok doğru. Siz ayak takımı burada ne yapıyorsunuz ha?
Ha?
Sakin olun. Ben sokak dövüşü falan yapamam. Sadece insanların sizin gibileri buradan temizlemesini sağlarım.
Buraya bir arkadaşımızı görmeye geldik.
Aha, burada nasıl bir arkadaşınız olabilir ki? Sizi içeri bile almazlar. <laughs>
Aslında arkadaşım burada oldukça ünlü. Seni şımarık köpek. Bak. Bu benim en iyi arkadaşım.
Bazen kedileri merak ederim.
İşte bu araba. Çabuk takip edelim.
İmparatorların da zor kararlar vermesi gerekir. Ancak Gormund kedi emi bunlardan değildir. Çünkü o en iyisidir.
Ah.
Kes, kes, kes! Yanlış olanı seçti. Tamam. Hazırlanana kadar 5 dakika. Tüy torbasını kutusuna geri koyun çabuk.
Kendine bak seni yaşlı aptal. Saçmalık, saçmalık, hepsi saçmalık.
Film yıldızı olmuş gibi.
Bütün bu kızlar böyle. Ne kadar aptalca.
Ama şu an onu görmek için içeri giremeyiz.
Bir yolunu buluruz.
Ah. Kendine bir bak seni yaşlı aptal. Bu saçmalık, saçmalık, hepsi saçmalık. Ya, basit yaşam, istediğimi yapma ve yeme özgürlüğü.
Tamam, hazırız. Şimdi o aptal kediyi buraya getirin.
Sakin ol seni aptal köpek. Sana nasıl zarar verebilirim ki?
Sen değil, ben sana zarar verebilirim. Bu böyle yürür.
Peki neden?
Çünkü ben bir köpeğim ve sen de bir kedisin.
Aa öyle mi? Peki içeride koruduğun şey nedir?
Bir kedi sanırım.
Aynen. Ve eğer insanlar olmasaydı hepimiz çok iyi anlaşacaktık. Şimdi izin verirsen Bay Hubert'ı görmek için içeri...
Üzgünüm, bayanlarla görüşmesi yasak.
Bayan mı? Ben mi? Dostum ben Bay Hubert'ın menajeriyim. Şimdi izin verirsen bir iş için içeri girmem gerekiyor.
Eğer geçmene izin verirsem yapabileceğim bir işim kalmayacak. Yabancı! Bir yabancı var!
Daha hazırlanmadı mı? Alışılmış yıldız kaprisi. Hem de bu kadar kısa zamanda. Bak, eğer senin için daha kolay olacaksa kedicik, Gormand yemeklerini et spreyiyle donattım.
Ben bir starım ve bana ona göre davranılmalı.
Buna sen bile bayılacaksın. 2 dakikam var.
Ah, Queenie, burada ne yapıyorsun?
Seni almaya geldim.
Ah tatlım, gitmek istemiyorum ki. Artık lüks bir hayatım var benim.
Bir tutsak hayatı. Kapıda koruma köpekleri, limuzinlerin siyah camları.
Hayranlarımdan korunmam gerekiyor. <laughs> Artık biliyorsun ben bir yıldızım.
O merdivende duran ünlülere bir bak. Yalnızca bugün buradasın ama yarın yoksun aptal.
Ah, Sete gitmem gerek.
Biri seni çok özlüyor.
Ah, küçük arkadaşın nasıl?
Yalnız, korkmuş, aç. Onun için lüks kedi yemeği yok tabii.
Ah, belki de bir gün limuzinle çöplüğün oradan geçmeliyim. Tata!
Kafayı yemiş.
Bu ortadaki. Anladın mı Bay Aptal Kedicik? Tamam, herkes hazır mı? Çekiyoruz. Kamera.
Şöhretin şaşası yüzünden arkadaşlarımı mı unuttum ben? Hayır, hayır, binlerce hayır!
Kes, kes! Sen kovuldun. Hemen git buradan. Bir daha bu şehirde asla çalışamayacaksın. Aa!
Evden çıkma uyarısı Sanctifar, hem de hemen.
Öyle mi? Kim demiş?
Evine hoş geldin Bay Hubert.
Ah, biliyor musun Billy, benim en büyük hayallerimden biri eski Yunan'da aktör olmaktı.
Biraz da olsa hoşuna gitmiştir.
Pek değil. Bu şöhret işi oldukça sığ bir şeymiş.
Aa, bu o değil mi?
Oh, hayır.
Evet, reklamlardaki kedi. Koşun yakalayalım.
Onu yakalayın kızlar.
İmza verir misin tatlım?
Hadi. Evet. <laughs>